TRT Çocuk'tan, Tel Ali'den herkese bir kez daha merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 25 Ocak Pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Her zaman olduğu gibi hepinize güzel bir hafta dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün de yarışmacı arkadaşlarımızla gizli kelime oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce başkent Ankara'ya, ardından Antalya'ya gidip günün yarışmacılarıyla tanışacağız ama öncesinde ne yapacağız? Tabii ki iletişim bilgilerimizi sizler için bir kez daha tekrarlayacağız. Kağıt ve kalemleriniz hazır biliyorum. Önce internet adresimizi tekrarlayalım. www.trtcocuk.com. Bu adresten bana yani Tel Ali'ye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca bizi Facebook'tan takip edebileceğiniz bir adresimiz daha var. Onu da hatırlayalım. www.facebook.com TRT Çocuk. İşte bu kadar basit. İletişim bilgilerimizi de hatırladığımıza göre artık günün ve haftanın ilk yarışmacısıyla tanışabiliriz. Merhaba Sarper Çukurbaş. Sarper merhaba. Sarper beni duyabiliyor musun? Sarper merhaba. Evet, Sarper beni duyamıyor sanırım şu anda. Birazdan kendisiyle yarışacağız. Lütfen bir yere ayrılmayın.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Tel Ali hafta içi her gün TRT Çocuk'ta. Sen de programımıza yarışmacı olup bu heyecanı paylaşmak istiyorsan bize www.trtçocuk.com adresinden rahatlıkla ulaşabilirsin. Ya da programımız hakkında detaylı bilgi almak istiyorsan www.telaliprogrami.com adresini ziyaret edebilirsin. Tel Ali seni çok seviyor ve seninle yarışmak istiyor.
Şimdi günün ilk yarışmacısıyla bir kez daha tanışalım. Sarper merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz Sarper?
Adım Sarper, soyadım Çukurbaş. <clears throat> Ankara'da oturuyorum. Ali Küçük İlkokulu'nda okuyorum. 3. sınıftayım. Resim yapmayı, oyun oynamak ve hamur oynamak gibi şeyleri seviyorum.
Kendini çok güzel tanıttın Sarper. İleride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun?
Dinozor bilimci.
Efendim?
Dinozor bilimci.
Sarper, 2 gün önce karneleri aldınız. Karnen nasıl?
Hepsi çok iyi.
Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum seni. Peki, yarışmaya geçmek için hazır mısın? Öncesinde selam göndermek ister misin?
Aileme, kuzenlerime, arkadaşlarıma ve öğretmenime selam söylüyorum.
Eminim çok mutlu olmuşlardır biz de sınıf arkadaşlarına. Aynı zamanda Ankara'dan bizi izleyen bütün arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyor. Ve günün ilk yarışmasına geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz geldi. İlk olarak senin için ne resmi çizdim?
Uçan balon.
Evet, balondan sesli harf.
A.
Aa, tabii ki doğru. Çok güzel başladık. İşte devam ediyoruz. İkinci ipucu resmimiz yine senin için geliyor. Özellikle bayramlarda yediğimiz çok güzel bir tatlı.
Baklava.
Evet, baklavadan sessiz harf ortalarda.
L.
L tabii ki doğru. Çok başarılısın. İşte devam ediyoruz. Bir diğer ipucu resmimiz geliyor. Çay demlemek için kullanırız. Ama bu bir çaydanlık değil. Semaver değil mi?
Semaver.
Evet, semaverden sesli harf.
E.
E olabilir mi? Üçüncü harfimiz E ve dördüncü ipucumuza geldi sıra Sarper. Kırmızıdır. Ondan salça da yapılır.
Domates.
Evet, domatesten sessiz harf ortalarda.
M.
M tabii ki doğru. İşte ipucu zamanı. Saltanat sancağını ya da bir asker birliğinin bayrağını taşıyan görevli. Acaba ne olabilir?
Bulamadım.
Efendim?
Bulamadım ki.
Peki, işte öyleyse sıradaki ipucumuz geliyor. Şimdi de senin için bir midilli resmi çizdim. Midilli'den sessiz harf arayacağız ortalarda.
B.
D, bakalım olabilir mi? Tabii ki doğru. Sondan bir önceki ipucu resmimizi görelim. İşte geliyor. Şimdi senin için ne resmi çizdim Sarper?
Alemdar.
Alemdar olabilir mi?
Evet.
Cevabın tabii ki doğru. Tebrik ediyoruz bizden bir TRT Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın? Yaşasın!
Şimdi de günün ikinci yarışmacısıyla tanışmak için Antalya'ya gidiyoruz. Merhaba Elif Nur Ayan.
Merhaba.
Hoş geldin Elif Nur, nasılsın?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz Elif Nur?
Adım Elif Nur, soyadım Ayan. Mustafa Aşaltın İlkokulu'nda 3. sınıfa gidiyorum.
Senin karnen nasıl Elif Nur?
Hepsi çok iyi.
Ne kadar güzel. En çok hangi dersi seviyorsun?
Matematik.
Peki sen ileride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun?
Polis.
Ben çok iyi bir polis olacağına inanıyorum. Yarı yıl tatilinde neler yapacaksın Elif Nur?
Efendim duyamadım.
Yarı yıl tatilinde neler yapmayı planlıyorsun?
Sinemaya gitmek istiyorum. Tiyatroya gideceğim. Akvaryuma gideceğim.
Bol bol da kitap okumaya çalışacağız, değil mi?
Evet.
Böylece tatili en iyi şekilde değerlendirmiş olacağız. Peki yarışma için hazır mısın? Selam göndermek ister misin Elif Nur?
Evet. Diyarbakır'daki anneanneme, dedeme, kuzenlerime, halama, halamlara, babaanneme gönderiyorum. Bir de arkadaşlarıma.
Eminim çok mutlu olmuşlardır. Peki biz de Antalya'dan bizi izleyen bütün arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyor. Bir kez daha yarışmaya geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz senin için geliyor. Bir müzik aleti, bir enstrüman var ilk ipucu resmimizde. Darbuka değil mi?
Evet.
Darbukadan sessiz harf ortalarda.
R.
R tabii ki doğru. Çok güzel başladık. İşte devam ediyoruz. Sırada yine çok kolay bir ipucu resmimiz var Elif Nur. Şimdi senin için ne resmi çizdim?
Köprü.
Evet, köprüden sesli harf.
Ö.
Evet, tabii ki doğru. Çok başarılısın. İşte devam ediyoruz. Sıra üçüncü ipucu resmimize geldi. Bir işte uğraşırken üstümüz kirlenmesin diye ne kullanırız?
Önlük.
Evet, önlükten sessiz harf ortalarda.
L.
L. Tabii ki doğru. Çok başarılısın. İşte ipucu zamanı. Aradığımız gizli kelime kabartma sanatı anlamına geliyor. Bir tahminin var mı?
Yok.
Lütfen düşünmeye devam et. Ben de senin için bir ipucu resmi daha çizeceğim.
Tabii.
Bu ipucu resmiyle ne anlatmaya çalışıyor olabilirim? Düşünme organımız.
Beyin.
Beyinden sessiz harf ortalardan.
Y.
Y tabii ki doğru. Çok başarılısın. Şimdi biraz daha kolaylaştı. Tekrar bakalım. Acaba kabartma sanatı ne olabilir?
Rölye.
Bir kez daha söyler misin Elif Nur?
Rölyan.
Maalesef değil. İstersen devam edelim. Sondan bir önceki ipucu resmimiz geliyor.
Olur.
Bu arada sen de lütfen düşünmeye devam et.
Evet.
Gökyüzünü daha yakından görmek, incelemek için ne kullanırız?
Teleskop.
Teleskoptan sesli harf.
E.
Tabii ki doğru ve sıra son ipucu resmimize geldi.
E,
Genellikle etten yapılan bir yemek.
E, E, evet.
Köfte değil mi? Köfteden sessiz harf ortalarda.
T.
F tabii ki doğru. Rölyef aradığımız gizli kelimeydi. Tebrik ediyoruz. Bizden bir TRT Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın? Yaşasın! Haftanın ilk gününde sizlerle birlikteydik. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta bir kez daha buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.